Gerçekten Ramazan dolayısıyla eski işlerimiz yok. İnsanların moralleri bozuk.
Razı olsun. Çok teşekkür ederiz sana. Sağ ol. Hakkını helal et bizlere.
Bir dolabım bomboş. Hani yiyecek ekmeğim yok. Ne olursun bana yardım et.
Anneler günü kutlu olsun Hacer abla.
Ben bir şey diyeceğim. Bana çamaşır makinesi ayarlayacak. Ayarlayabilir misin? Ya abla sana ben bir şey diyeceğim. Bana soba ayarlayabilir misin ya? Benim sobam yok da. Ya alacağım param da yok. dört yüz milyon istediler bir sobaya.
Abla şey yazmışsın da ya, ben okuyamıyorum, okumuşluğum yok da çocuklar da okur da. Sesli gönderir misin Hacer abla ya? Sana zahmet.
Abla benim okumam yok. Bana sesli atarsan.
Yolladım Hacer abla.
Liralar geldi kapıma ablacığım. Her şeyim ne var ne yok. Ya da bir şeyim yok gerçeği de bir televizyon, bir dolabım var, bir çamaşır makinem var. Onu da alabilirler ablacığım, ne olursun ya. Çok zor durumdayım ablacığım.
Ya şey abla, senden haber bekliyoruz ya.
Hacer abla, annem evde yok, hastanede, yarın geliyor. Hacer abla, Hacer abla, Hacer abla.
Hepiniz hoş geldiniz. yirmi yıldır bu sesler var hayatımda. Temel ihtiyaçlara erişemeyen, temel ihtiyaçlar arasında onurlu bir yaşam için savaş verenlerle birlikteyim. Yolum bu mahalleye düştü ve gerçekten de hayatım değişti orada. Sulukule, ilk kentsel dönüşümün olduğu mahalle. Altı yıl mücadele ettim arkadaşlarımla. Yerinden yurdundan edilmesin diye bin yıllık Roman mahallesinde ama maalesef hiç kimse kalmadı orada. Derin bir yoksulluk vardı ama aynı zamanda okuldan gelen, evimiz yıkıldı mı diye gelen çocuklar vardı. Bir travma içerisindeydi. Sonra yarı yıkık evlerde çocuklarla çalışmaya başladık. Bir taraftan yıkıma karşı, bir taraftan çocuklarla mahallede, bazen sokakta e, çalışmalara devam ettik. Sonrasında Gülsüm teyzenin evinde başladık çalışmaya. Çünkü son evdi ve Gülsüm teyze evinin altını bize açtı çocuklar için. Bir yandan yıkıma karşı çıkıyor, bir yandan da çocuklarla çalışmaya devam ediyor.
Ama iki bin dokuz yılında Gülsüm teyzenin de evi yıkıldı. Gülsüm teyzeyi Darülaceze'ye yerleştirdik. Bir gün telefonda bana dedi ki, rüyamda okyanus görüyorum. Yüzmeye çalışıyorum, yüzemiyorum. Bir türlü kıyıya ulaşamıyorum. Benim için aslında Sulu Kule nedir diye sorarsanız kentsel dönüşüm o dönemde bu cümleden ibaret. O mahalleye de çocuklara iyi gelen bu projeyi başka mahallelerde, ülkenin başka yerlerinde de yapmaya başladık. Çok fazla yerde çocuk merkezleri kurduk ve en son Çimenev'de, Şişli'nin yoksul bir mahallesinde bu çocuklardan bir şey olmaz, bu çocuklarla çalışamazsınız diyenlerin karşısında Çimenevi kurduk ve yıllarca onlarla birlikte annelerle çalıştık, çocuklarla çalıştık. Anneler okuma yazma öğrendi, çocuklar bugün üniversitede öğrenciler. Aynı zamanda teknolojiye de eriştiler. Sonrasında biz Çimenev'de çalışmaya devam ederken pandemi patladı ve aslında sizler gibi hepimiz evlere kapandık. Hemen iki gün sonra insanlar o gördüğünüz, duyduğunuz o sesler ve benim bunca yıl nerede, hangi mahallede mücadele ettiysem iki gün sonra aramaya başladılar. Evde gıda yok, evde çocuk bezi yok, süt yok, tüp yok, un yok, şeker yok, yağ yok demeye başladılar. Ve hemen Çimenev'deki genç arkadaşlarımı aradım ve evden değiştir diye bir kampanya başlattık orada. Bir balkonda, evimin küçük bir balkonu vardı ve sabah saat yediden gece üçlere kadar ben, e, mahalledeki insanlarla, e, destekçileri eşleştirmeye başladım.
Ee, siz de onları görmüyordunuz. Umurunuzda da değil. Ama şu anda görüyorsunuz. Yani harika yani bu başka bir şey. Bazı işte bir holdingin genel müdürü bir kağıt toplayıcıya, aileye işte gıda gönderiyor. Ama bir taraftan şeyi hissetmeye başladı ya böyle yani ben buradayım, iyiyim ama bak o orada gıdaya erişemiyor. Yani böyle bir sürü e, insanla tanıştım. Gerçekten inanılmaz insanlar yani. E, gece gündüz yani işte tekrar göndereyim mi Hacer Hanım diye böyle yazıyorlar bana. Hani şu anda var mıdır gıdası? Yani o kadar içselleştirdiler ki bazı e, bazıları, bazıları böyle aileleri böyle korum ama tanışmadılar. Bilmiyorlar yani arada ben varım. Ama biliyorlar ya iyiler mi? Çocuk nasıl? O nasıl? Falan diye e, böyle bir şey de aslında kuruldu ve o şeyden çıktı yani işte hani yardım etme, hayır, hayır için yapıyorum falan diye düşünmüyorlar.
Bana pandemi nedir diye sorsanız, bir gün yine bir anneyi aramıştım. Notlarıma bakıyorum. Dedim ki, bebek bezi beş numara istiyorsun değil mi diye sorduğumda, hayır Hacer Hanım, dört numara istiyorum dedi. Ve birdenbire ağlamaya başladı. Bu söz, bu cümle bana gerçekten tokat gibi çarptı. Çünkü aslında işte yetersiz beslenen çocukların tokatıydı aslında o. Ataşehir'de, burada başka bir mahallede bir anneyle konuştuğum zaman şunu söyledi bana. Reklamları açmıyorum. Neden açmıyorsun? Çünkü reklamlarda burgeri gördükleri zaman bir burger istiyorlar benden diye. Ve reklamları izlemeyen çocuklar var. Başka bir anne otizmli bir çocuğu vardı ve e, o kapanma dönemlerinde oyuncak alamadığını, evde oyuncak olmadığını söylediğinde ona oyuncak göndermiştik ve aslında şu anda lüks haline gelen oyuncağın aslında çocuklar için ne kadar önemli olduğunu sizler de biliyorsunuz. Çünkü oyuncak dediğiniz şey aslında empatiyi geliştiren, oyuncak dediğiniz aslında çocuklara hayal kurduran ve o yüzden de e, bir çağrı yaptım ben. Belediyelere özellikle oyuncak kütüphanesi kursunlar ve oyuncağı olmayan çocuklar o kütüphaneden oyuncak alsınlar ya da gel, gelip orada oynasınlar diye. Bu çağrıma Rize Fındıklı Belediyesi cevap verdi ve gerçekten de Ağustos ayında oyuncak kütüphanesi açıldı. Ben sosyal medyadan bir kampanya başlattım ve gerçekten evinde ihtiyacı olmayan, e, yani o oyuncaklara ihtiyacı olmayan anneler belediyeye gönderdiler. Yine orada bir saha çalışmasında e, bir evde çocuklarla konuştuğum zaman bir çocuk bana dedi ki yazar olmak istiyorum. Ama çocuğun hem kendine ait bir odası yok hem de e, kitap alacak da parası yoktu. Ve orada da evde kütüphane projesini başlattık. Çünkü biliyorum ki o çocukların kendilerine ait bir alanları olduğu zaman ve o raftan bir kitap aldıkları zaman gerçekten o hayallerine ulaşabilecekler diye düşünüyorum. Şimdi bu çocukların biraz istatistik haline bakalım. Çünkü bazen istatistikler söylendiği zaman o her istatiğin, o her rakamın bir çocuk olduğunu, bir kadın olduğunu, bir yaşlı olduğunu unutuyoruz. Türkiye çocuk yoksulluğunda O E C D ülkeleri arasında ikinci sırada. TÜİK'in rakamına göre Türkiye'de yedi milyon çocuk var, yedi yüz yirmi bin çocuk işçi var.
Sadece bu dönemde altı yüz on iki bin çocuk okul dışında kaldı, e, sosyoekonomik nedenlerden dolayı. iki bin on sekiz yılında Hacettepe Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada Türkiye'de bodurluk oranı, yani yetersiz beslenmeden kaynaklı bodurluk oranı yüzde altı, iki bin on sekizde yüz, e, ki üç yüz elli bin çocuk şu anda on on bir yaşlarında fiziksel, e, ve zihinsel gelişimlerini tamamlamayan bu çocuklar şu anda aramızda ama yetersiz beslenme maalesef devam ediyor. Son uluslararası bir araştırmada gıda enflasyonunun aynı zamanda çocuklara etkisi araştırılmış ve gıda fiyatına, e, yüzde beşlik her artışın çocuklarda yüzde on dörtlük ciddi zayıflık riskini, e, ortaya, e, çıkarmış oldular. Ama biz gıda enflasyonunda yine O E C D ülkeleri arasında birinciyiz. Bu yüzden çocukların istatistik halinde o her çocuğun, e, o her rakamın bir çocuk olduğunu unutmayalım. Bu nedenle aslında yoksulluğa sadece gelir üzerinden bakmamamız gerekiyor. Bazen o çocuğun travması üzerinden. Mesela okul beslenmesine, e, okul beslenmesine ulaşamayan çocuklarla konuştuğum zaman beslenme zamanında ne yaptığınız, ne yapıyorsunuz diye sorduğumda bahçede dolaşıyoruz, tur atıyoruz, arkadaşlarımızın beslenmesinin, e, bitmesini bekliyoruz diyorlar. Bu yüzden aslında yoksulluğa sadece gelir üzerinden bakmamamız gerekiyor. İki yıl önce Darülacezeye kaldırdığımız Gülsüm teyze maalesef vefat etti. Ama o Gülsüm teyzenin o yıkılmadan önce kapısını açtığı, e, eve ve ülkemizdeki tüm çocuklar için, ortak geleceğimiz için lütfen siz de, e, kapılarınızı açın çocuklara ve dayanışma yaşatır diyorum.